Herkese merhaba, ben Elif Tüter. Kıymalı börek yapacağız bugün. Çok pratik ve çok lezzetli. Sahur için ya da misafiriniz gelecekse önceden hazırlayıp tam yiyeceğiniz zaman pişirebilirsiniz. Önce tereyağımızı eritiyoruz tavada. Sonra yemeklik doğradığımız soğanları ekleyip kavurmaya başlıyoruz. Ardından kıymamızı ekleyeceğiz. Soğan biraz kavrulsun. Kıyma çok çabuk pişiyor zaten. Şöyle orta ateşte güzelce kavuruyoruz. Yumuşuyorlar, küçülüyorlar, renkleri soluyor. Ondan sonra kıymamızı ekleyebiliriz. Birkaç dakika soğanı kavurduktan sonra. Kıymayı kavururken 250 gram kıyma koydum. Kısık ateşte kavuruyoruz kıymayı. Böyle top top kalmasın büyük büyük diye. Kısık ateşte kavurursanız minik minik dağılacak. Bizim istediğimizde minik minik dağılsın ve güzelce tepsiye, böreğe yayabilelim. Kısık ateşte bunu da kavururken bir yandan da göstereyim. Burada da tereyağı eriyor. Onu da aralarına süreceğiz. O yüzden ikisi birden erisin ve pişsin. Aynı anda soğusun, böreğe sürelim diye onu da bir yandan eritiyorum. Bu sırada kıymamızın rengi değişti, kavruldu. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, acı seviyorsanız bu tatlı toz biber, acı seviyorsanız pul biberini, karabiberini bol koyabilirsiniz. İç harcımız hazır. Bunu kenara ayırıyoruz. Tereyağıyla birlikte biraz soğusunlar, ılınsınlar. Biz de o sırada tepsimizi ve yufkalarımızı hazırlayalım. Böyle orta büyüklükte bir tepsiyi yağladım. Cam fırın kabı da kullanabilirsiniz. Orta büyüklükte 3 yufka ile yapıyoruz çünkü tek seferde yensin bitsin. Ramazan'da kalıyor çünkü. Yufkalarımızı da hepsini 3 yufkaydı. Hepsini 2'ye bölüyoruz. 6 tane yarım yufka elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde tabanını yağladığımız tepsimize ilk yarım yufkayı böyle gelişi güzel eşit şekilde buruşturuyoruz göz kararı ve üzerine tereyağımızdan sürüyoruz. Sonra diğer yarım yufkayı alıyoruz. Onu da üzerine serip yine tereyağı sürüyoruz. 3 yufkayı alta, 3 yufkayı da üste yerleştireceğiz. Kıymayı da 3 yufkadan sonra paylaştıracağız. Üçüncü yarım yufkayı da yerleştirdikten sonra buna tereyağı sürmüyoruz. Çünkü iç harcımızı koyacağız.
3 yarım yufka, sonra iç harcı. Bu zaten tereyağlı bir iç harçtı. O yüzden bir şey sürmemize gerek yok. Kıyma da yağlı zaten. O yüzden böyle yerleştiriyoruz. Eşit dağıtıyoruz. Sonra diğer 3 yufkayı, 3 yarım yufkayı üzerine yine tereyağı sürerek aralarına tepsiye diziyoruz. Bunu böyle iftardan önce gündüz yapabilirsiniz, iftardan sonra yapabilirsiniz. Hazır durur. Üzerini böyle bir streçle falan kapatırsınız. Buzdolabında bekletirsiniz. Sahur zamanı fırına atarsınız. Taze taze mis gibi sıcak sıcak böreğiniz hazır olur sahurluk. Veya misafir gelecekse bir gün önceden yaparsınız. Sonraki gün Ramazan dışında sonraki gün pişirebilirsiniz. Ve son yufkayı da şöyle kenarlarını da düzeltelim, içeriye doğru sokalım. Son yufkanın üzerine de kalan tereyağını sürüyoruz. Bu sırada son 3 yufkayı üzerine yerleştirirken fırınınızı açabilirsiniz. Anca ısınır. 180 dereceye ayarlarsanız bu sürede ısınır. 180 derece ısınmış fırında 20-25 dakika, en fazla yarım saatte pişmiş olacaktır. Üzerine yumurta sarımızı sürüyoruz. Ve kıymalı böreğe susam ve çörek otu çok güzel gidiyor. O yüzden susam ve çörek otu da serpiyoruz. Her şeyini hazırladıktan sonra bu şekilde üzerini bir streçle kapatıp ya da bir kapakla kapatıp hava almasın, buzdolabında bekletebilirsiniz. Servis edeceğiniz zaman pişirmeye hazır olarak bekleyebilir. Dilimliyoruz fırına atmadan önce. Bunu iftarda, sahurda, Ramazan dışında, herhangi bir zamanda misafir geleceği zaman veya canınız börek çektiğinde her türlü klasik, nefis bir kıymalı börek tarifi. Dilimledikten sonra fırına atıyoruz. Çok kurumasına izin vermeyin. Üzeri kızardıktan sonra çıkarabilirsiniz. Zaten içindeki kıyma, soğan pişmiş olduğu için yufkalar pişse yeterli. Beğendiyseniz beğeni tıklarsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kırmızı abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olup diğer tariflerimi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın, afiyet olsun.